Şöyle bir güzel hikaye anlatırlar. Kızcağız eteğine elmalar toplamış, taze kokulu elmalar. Hızlı hızlı gidiyor, karşısına çıkmış bir derviş. Nereye gidiyorsun? Demiş, şuradaki çoban benim yarimdir. Bu elmaları ona götürüyorum. Sormuş ona, kaç elma topladın? Kız şaşkınlıkla, insan sevdiğine verdiğini sayarmı demiş. Derviş tesbihini kırmış. Ben diyor Allah'ı anıyorum ama diyor nafile bir de sayıyorum diyor. Yani verirken hesap etmez. Verdiğini dahi düşünmez. Bunu verebilmeyi kendine şeref sayar. Öyle bir sevgidir ki şöyle tarif ederler. Seven kaybolur, sevilen kalır. Şeker çayda erimesi gibi, şekerin çayda erimesi gibi artık varlık iddiasından sıyrılır, sevginin